Okul çağı çocukları için başarmak önemli bir kriterdir. Bu dönemde de başarı iki alanda gerçekleşebilir. Yani akademik beklentilerin karşılanıyor olması ve akran ilişkilerin kabul görücü ve tatmin edici bir nitelikte olması. Fakat bunlara ulaşmaya çalışırken bir yandan çocukların baktığınızda takip etmeleri gereken bir ders programları var, yetiştirmeleri gereken ödevleri var, yine takip etmeleri, getir götürü takip etmeleri gereken materyalleri gibi saydığımızda baktığımızda birçok alan vardır planlama ve organizasyon gereken. Ve henüz okula yeni başlayan çocuklar bazen bunların hepsini organize edebilmekte ve hepsine yetebilmekte zorlanabilirler. Okulların tabii baktığınızda felsefeleri gereği böyle durumlarda zorlanan çocuklar için kendi içlerinde verdikleri destek, ebeveynlerden bekliyor oldukları destek ve yaşanan süreçlerde çocuklara veriliyor olan geri bildirim farklılık gösterebilir. Fakat bizim ebeveyn olarak duruşumuzda her sistemin içerisine uyabilecek ve çocuğu destekleyecek bazı şeyler vardır prensip olarak. Baktığımızda bunlar neler olabilir? Bir, her zaman için çocuğu motive etme odaklı olma. Yani anı kotarmak adına bazen. Yani aman çocuğum etiketlenmesin, öğretmenin gözünde yapmadı olmasın diye çocuk için iyi olmayacağını bildiğimiz halde çocuk için, hatta çocuk yerine bir şeyleri yapmaya kalkışmak değil, çocuk istediği zaman sadece ihtiyacı olduğu zaman ihtiyacı vermeye çalışmak önemli bir kıstas. Çocuğu başkalarıyla kıyaslamıyor olmak, yaşadığı kişiler arası ilişkileri problem çözme fırsatı olarak değerlendiriyor olmak, onun için çözmeye kalkışmamak, daha çok gözlemleyici bir rolde kalmak, sadece çocuk ihtiyaç duyduğunda, ihtiyaç duyulduğu derecede içine dahil oluyor olmak yine önemli olacaktır. Çocuğun bir ihtiyacı olduğunda ilgili kişiye bunu aktarıyor olmak ya da çocuğun kendisinin ilgili kişiye aktarması yönünde çocuğu desteklemek yine önemlidir. Tüm sorumluluğu okuldan bekliyor olmamak, ama okula değen süreçlerle ilgili tamamen kendi kafamıza göre de gitmemek, yani bir denge içerisinde olmak yine işlevsel olacaktır. Çocuğa gayretini gördüğümüzde olumlu geri bildirim veriyor olmak gibi saydığımız birçok prensibe dikkat edebiliriz bu dönemde çocuğun alışma sürecinde çocuğu desteklerken. Eğitim öğretimin çocuk için en verimli şekilde geçebilmesi için aslında baktığımızda çocuk, aile, okul olarak sağlıklı bir üçgen içerisinde olmak, çocuğun da tabii bu durumun farkında olması yararlı olacaktır.